Beklentinin üstünde değil de biz zaten beklentimizin yani hedeflerimize ulaşıyor gibi hareket ediyoruz.
Altında.
Yani bütçelerimize göre, yani bize desteklere göre bence gayet iyi gidiyoruz. Yani yeterince destek almıyoruz ama yani sonuçta biz bu yola çıktık. Yani biz çok aşırı bir desteklere güvenerek çıkmadık sonuçta. Yani kendi içimizde başarabileceğimizi biliyorduk. Tabii destek olursa bu takımın daha iyi bir yerlere varacağını da biliyoruz. Ondan dolayı yani destekleri de çok önemli bizim için. Bolu halkın desteği, siyasetin desteği, belediyemizin desteği. Ama ona rağmen iyi gidiyoruz. Siz de görüyorsunuz takımı. Var bir iki tane transfer listemizde var. Onu ilerleyen zamanda açıklayacağız inşallah. Ama şu ana kadar yapılan transferleri siz de gördüğünüz kadarıyla herhalde beğenmişsinizdir. Çok güzel bir takımla havamız var. Uyum çok güzel, hocamız çok güzel. Yani egosuz bir futbolcu takımı kurduk. Yani bunu bütün personelimiz de dahil. Yani şimdiye kadar 25 senedir ilk defa böyle bir takımda çalıştığını söyleyen hocamız var, futbolcularımız var, ekibimiz var. Bütün personelimiz aynı şeyleri söylüyor. Bundan dolayı çok mutluyuz biz zaten yönetim olarak. Allah o kadarını bilmiyorum ama yani sonuçta stadımız falan bitmediği için herhalde valimiz, Sayın Valimiz de çok yoğun olduğu için biz herhangi bir o konuda bir yorum yapmak istemiyorum. O konuda bir yorum yapmak istemiyorum. Stadyumla ilgili siz de gördüğünüz gibi çalışmalar başladı. Bu normalde önümüzdeki maça yetişmesi bekleniyordu. Yetişmedi. Ya onunla ilgili önümüzdeki bir sonraki maçımızı Allah nasip ederse sahamızda oynayacağız. Ama şimdiye kadar yetişmemesi bizi gerçekten çok bunalttı, çok sıkıntıya soktu. Maddi olarak. Manevi olarak da seyircimiz yoktu. Biz ilk maçımızı belki de seyircimiz olsaydı biz o 2-0'lık mağlubiyet yendiğimiz 2-0 öne geçtiğimiz maçı belki de toparlardık. Yani o kaybetmezdik. Spor taraftarına yalnız kaldığımızı ben zaten hepsine ilettim, söyledim. Bizi yani normalde Boluspor takım taraftar gruplarının ilk maçına yalnız çıkması olur mu yani sizce? Ya bunu hepsine ilettik. Hepsi haklısın diyor ama şimdi sonuçta haklısın demeyle bir çözüm varılmıyor. Hepsine ilettik ama hepsi hatasının farkında. O açıdan da yalnız kaldık. Zaten manevi dediğimde o durum. Çok yalnız kaldık o taraftar konusunda. Ama ona rağmen üstesinden geliyoruz Allah'ın izniyle. Onunla ilgili görüşmelerimiz devam ediyor ama hala bir net bir şeye varamadık. Ama görüşmeler devam ediyor. O konuyla ilgili de Mustafa abi de açıklama yapabilir. Çünkü o bağlantıları Mustafa abiye sağlıyor.
Bu hafta sonuna kadar bir sonuç alacağız gibi duruyor. Faturamatik var, birkaç inşaat firması var.
Bu hafta ya da önümüzdeki hafta netleşir.
Takımımız çok güzel gidiyor. Yani ben bu sene yani o iki transferi de aldığımız takdirde yani çok güzel yani 2-2-3 sıralamasında devam edeceğimizi düşünüyorum. O da bizi Süper Lig'e çıkartır diye ümit ediyorum. Buradaki Bolu için uğraşıyoruz. Bolu Spor için uğraşıyoruz. Bolu'nun bir yerlere gelmesi için uğraşıyoruz. Biliyorsunuz turizminde zaten sıkıntı yaşıyoruz. Bari Bolu Sporu olarak Bolu'yu bir yerlere taşımanın peşindeyiz. Ercan abi, iş adamı bir kaleci gönderiyor sağ olsun. Bir de bu stat konusuyla ilgili şunu da söylemek istiyorum. Biz gene olimpiyata gideceğiz. Biliyorsunuz olimpiyatın maliyetleri çok yüksek. 300 tane güvenlik vardı. 1500 artık KDV para ödedik, 560. Yani 2 milyona yakın bir maliyeti var olimpiyat stadının. Normalde bir stad, kendi stadımız olsa yani o para cepte kalacak.
Artı bir de otel parası. Daha biz kendi sahamızda oynadığımız maçı deplasmanda oynadığımız için bir de otel parası ödüyoruz.
Ya bir de
Tabii.
şimdi mesela ilk başkanın bu yönetimlerde ilk başkanın geleneksel ilk KF başkanlığını ben yaptım. Ondan sonrakileri işte yönetim olarak yaptık. Şimdi önümüzdeki Sakarya maçı ile ilgili Halil Başoğlu amcamız sağ olsun. Belediye de elinden geleni yapıyor. Ya öyle bir güzel atmosfer var ki aslında. Yani biz Boluspor siyasetin üzerinde. Yani biz siyasette bir işimiz yok. Biz Boluspor amacımız Boluspor. Maçlarımız güzel gidiyor. Tabii idman eksikliğimiz var. 30 maç idman geriden geliyoruz. Şimdi soruyorum arkadaşım size. Ben şimdi spora gidiyoruz. Mahmut abiyle beraber spora gidiyoruz. Bir ay önce başlamış. Onun yaptığı sporla benim yaptığım spor bir olur mu? Olmaz. Bizim de öyle bir 30 idmanı geriden geliyoruz. Yani bu tabii kongreden dolayı biliyoruz zaten arkadaşlarımız.
Kongreden dolayı. Kongre önce.
Ama ona rağmen çok şükür daha iyi yerlere varacağız. Ona da eminim. Biz o niyetle yola çıktık.